Merhaba, bu videoda sizlere Jumbo Smart serisi yemek kepçesini inceleyeceğim. İncelemeye geçmeden önce videomu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Şimdi birlikte ürünü inceleyelim. Ürün kargo kutusundan bu şekilde çıktı. Bir poşet içerisine koyularak gönderildi bana. Jumbo marka. Genel olarak özelliklerine baktığımda ürün kodu, barkod numarası bu şekilde belirtilmiş. Smart çelik kepçe olarak geçiyor ve ithal bir ürün. Nerede üretildiği ile ilgili herhangi bir ülke ismi yazılmamış. Seri numarası Smart aksesuarlar olarak geçiyor. Ürünün sapının arka kısmında bazı yazılar var. Inox ibaresi var. Paslanmaz çelik bir malzemeden yapılmış. 18'e 8 bu şekilde mühürleme yapılmış. Teknik bilgiler. Ürün oldukça sağlam bir malzemeye sahip, sağlam bir yapıya sahip. Şu sap kısmının gövdesi oldukça kalın bir şekilde üretilmiş. Yine kepçesinin, haznesinin et kalınlığı oldukça kalın bir şekilde üretilmiş gördüğünüz gibi. Oldukça parlak değil ama oldukça fırçalanmış mat bir parlak görünüme sahip. Yani hem mat hem parlak ama parlağa daha yakın bir görünüme sahip. Şimdi sizlere kepçenin malzeme kalınlığını bazı noktalarından ölçerek sizlere göstermek istiyorum. Dijital kumpasımı kullanarak. Tabi bu şekilde bir ölçüm tutarlı ve doğru bir ölçüm olmayacaktır ama 3 aşağı 5 yukarı bir fikir verecektir diye düşünüyorum. Evet, 1.2 mm kepçesinin et kalınlığı, yaklaşık 2.4 mm de sap kısmının malzeme kalınlığı mevcut. Metal kısımlarının malzeme kalınlıkları da bu şekildeydi. Şu sap kısmının uzunluğu, tutma kısmının uzunluğu, plastik kısım yaklaşık olarak 13,5 cm civarında gördüğünüz gibi. Komple sap uzunluğu ise yaklaşık olarak 26 cm civarında. Şuranın orta noktasının genişliği de yaklaşık olarak 12 mm civarında bir genişliği var. Kepçe haznesinin şu şekilde çapı 9 cm. Şu şekilde çapı ise yaklaşık olarak 8,5 cm. Şimdi yaklaşık olarak derinliğini sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık olarak 3 mm'den 1-2 mm eksik ya da bunu böyle ölçemeyiz. Nasıl ölçeceğiz? Yani kabaca 3 cm civarında bir derinliği var. Biraz kuvvet uygulamak istiyorum. Esnekliğini size göstermek için ya da bükülecek mi bükülmeyecek mi? Bakın şu şekilde oldukça kuvvet uyguluyorum ve tekrar eski kavisini alıyor. Bakın dümdüz oldu ve şu an tekrar eski kavisini aldı. Şurada bir Jumbo yazısı var. Şu kısım metal değil, plastik bir malzemeden yapılmış. Burası dikkatinizden kaçmasın. Yani bu plastik malzeme gri renk boyayla boyandı ise zamanla bu renk atması oluşturacaktır diye tahmin ediyorum. Keşke burada metal bir malzeme kullanılsaydı daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Onun dışında şu kısım şu şekilde sıkıldığı zaman esniyor. Tekrar eski haline alıyor.
Yani bu şekilde, başka nesi merak edilir bilmiyorum ama normalde Turuncu Tornet YouTube kanalında bu şekilde mutfak gereçleri pek yer almıyor ama bunu kendime aldım ve malzeme kalitesi hoşuma gittiği için teknik yönden incelemek istedim. Umarım birilerinizin işine yaramıştır bu video. Jumbo Smart serisi yemek kepçesi bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir başka Turuncu Tornet videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.